Arkadaşlar bugün sunucuma mod açacağım. Sunucumu size tanıtacağım önce. Sonra mod açacağım arkadaşlar. Sunucuma binlerce mod yükleyeceğim.
Büyük baba, o kadın da kim? Büyük baba, cevap ver bana. Büyük baba.
Arkadaşlar o şeyi göstereceğim.
Nihayet tansiyonu düşürebildik. Bu yaptığınız çok anlamsızdı Bay Mayer.
Bu arada arkadaşlar ve
Sadece biraz yürümek istedim. Hepsi bu. Hmm, yürümeniz iyi bir şey ama yarış koşar gibi gitmeyin.
merak etmeyin. Bir dakika. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum.
Sizin durumunuzda bu çok tehlikeli.
Çünkü abone izlenmemiz düşmüş. Lütfen abone olun.
Doktor, ben gerçekten hayal gördüğümü sandım. Evet, bir halüsinasyon görmüşsünüz.
Geri geldim.
Genel anestezi sonrası oluşabilecek yan etkilerden biri.
<laughs> Arkadaşlar depremden sonra herkesin altında deprem kaldıysa, annesi babası kaldıysa veya annesi babası bir şey sormak istiyorsa yorumlarda yazabilir.
Bir illüzyon mu diyorsunuz? Demek bunu yaşadım. Şey, bir süre yatmalı, dinlenmeli ve yataktan çıkmamalı. Ameliyatı gayet başarılı geçti.
Bahşiş gönderebilirim.
Dinlenme sürecinizi yanlış geçirerek her şeyi berbat etmeyin Bay Mayer.
Merak etmeyin. Param var. Videolar için artık para harcamaya başladım.
Birkaç gün sonra gelir sizi tekrar görürüm.
Evet.
İyi günler.
Önceki telefon videomda on sekiz dakika olduğu için atamamıştım.
Teşekkür ederim. Hı?
Yani tablette video çekmemi sormayın. Ben sonsuza dek tablette video çekeceğim.
Bu kaşığı ben alayım.
Çünkü benim hesabım tabletimde.
Kimsenin kaşıkla beslemesine ihtiyacım yok.
Anladınız mı?
Hı.
Şeyimde değil. Telefonumda değil. Telefonuma mod yüklesem, Happy Mod'dan yüklediğim için Minecraft'ı, Minecraft çok gücü ananı satayım.
Dökme. Mükemmel.
Evet. Bu hardcore dünyası şu anda benim.
Söylesene büyük baba, kırmızılar giymiş o kadın da kim?
Evet. Bak.
Aslında bir an için Anna'yı gördüğümü sandım.
Bak. Büyülere bak. Bir dakika.
Anna mı? Büyük annem mi?
İnventöre gireyim.
Doğrusu büyük annemdi.
Zor.
Yani karım.
Ve bu kadın ona çok mu benziyor?
Ben de öyle düşündüm, evet. Büyük annem çok güzel ve hayat dolu.
Büyülü elitra.
Çok çekmişsin sevgili anne.
Büyülü elitra.
Ama onun ne olduğunu bana hiç anlatmadın.
Oha.
Şey, bu sen doğmadan çok önceydi.
Kendi sunucumdaki halime bakın arkadaşlar.
İtalya'da Salerno açıklarında bir gemi kazasında kayboldu.
Bu arada yeni ev aldık, hayırlı olsun.
Evet.
Beklerim.
Çok çok uzun zaman önce.
Ee, kasabilir. O, ona pek aldırış etmeyin.
Sonunda benim o trajik ve ani kaybı kabullenmem gerek.
Bu benim beş yıllık, yani beş yaşına kadar oynadığım Minecraft dünyam. beş yaşında hiçbir şey yapmayı bilmiyordum. Ondan sonra yaptım. İsim de koydum İngilizceden. Şimdi bakın burada hatta birkaç flama ekledim. Domuz flaması, tavuk, tavşan, golem, mürekkep balığı, kalamar ekledim. Sen çok güzel bakın. Aşırı güzel. Bir de bakın.
Neden bu kadar az canın gidiyor? Anlamaktan ölebilirsiniz. Şu an ölmüyorum abi. Daha bir kalbimi götürmüyorum. Oha! Taş kılıcın güçlerine bakın. Ya ben ilk defa bu kadar güçlü oluyorum yani. Şu an benim ismini alalım. Benim itemlarım kırılıyor mu yoksa ben mi atıyorum itemlarımı?
Gazeteyi bitiriyorsun.
Şey, güvenlik bir gazetenin sayfaları kolay çözülüyor.
Ay! Oğlum Allah sizi ne yapmasın ya.
Elbette.
Evime gideceğim. Burada kendime item alacağım. Olmaz bu arada.
Parkta gördüğümüz o kadın. Büyük babamın gördüğünü söyledi.
Allah bin belanızı versin.
Evet, elbette.
Size demiyorum tabii ki de. Arkadaşlar zaten kırılması normal.
Katılacağı önemli bir
Sormaya gerek yok işte, normal. Bu benim hardcore dünyam.
Faust'un
Hardcore modu da yükleyeceğim, hardcore modu.
bağışlayacak.
Mecburum.
Hediyeyi şehrimize kazandırmak için İtalyan ustalar semtinden
Değil. Yüklemek istiyorum. Şu altta da deniz yerim var. Kasmasına bakmayın siz. Çok fazla yapı olduğundan dolayı hardcore'umda kasması normal. Zaten Java olsaydı şimdi oyun çökmemişti aslında.
Heyecanlandırabilir.
Evet. Hatırladığınız gibi. Bu benim ilk hardcore videomdu. O videomda orayı doldurmuştum. Evet, bunlar da boş.
Saat üçte
Bunlar boş mu? Bu boş değil. Bu boş değil. Bu boş değil. Bu geldi. Oo, bu arada. Onu yaptığımı bile hatırlamıyorum. Of. Bunları yaptığımı hatırlamıyorum.
Yapacağız.
Ah!
Gördünüz mü? Asla bacak bacak üstüne atmayacak ve sırtınızı daima dimdik tutacaksınız.
İçinde bir şey var mıydı bunların? Arkadaşlar hiç hatırlamıyorum yani. O, o yüzden diyorum yani.
Atlamıyoruz.
Hatırlasam hadi neyse.
Hafif şekilde oturmaya gayret edin.
Üstünde bir şey yazmıyordu zaten, neyse. Kazma hızına bak.
Göster lütfen.
Baba kazma hızına bak.
Adelaide.
Normal taşı, taşı
Güzel.
bilgiyi bilmiyorum.
Selamlamaya geldi hanım. Dikkatle izleyin lütfen.
Bayağı gelişmişim yalnız ben.
İşte böyle.
Ben bu dünyamın olduğunu bile hatırlamıyorum biliyor musunuz?
Hanımlar.
Harbi dünya olduğunu bile hatırlamıyorum yani.
Selamlama da Ah.
O kadar et oha yani. O kadar eski dünya mı ki? Bakın.
Nereye gittin?
Anlarsınız eski olduğunu zaten. Şunun içinde bir şey var mıydı benim? Evet varmış.
Özür dilerim Bayan Rosenbaum.
Hatırladığıma göre buranın üst katı da vardı ve evet.
Dersten o şekilde
Yani hardcore dünya iyi arkadaşlar.
bu. Biraz daha dikkatli olmanı istiyorum. Aksi halde akşama kadar Burada oluruz.
Buranın içinde sandık vardı. İçinde birkaç item yoktu.
Beş mi? Şimdiden mi? Buna inanamıyorum.
Item diyorum yani.
Daha yapacak birçok işim var benim.
Items.
Tamam, ikiniz de gidebilirsiniz.
Item, items.
Dersimize başka bir gün devam edeceğiz.
Kendi evim biraz büyük. Çünkü diğerlerine karşılık şuraya da heykeller yapmıştım. Hmm, bunun dışında altı engin burada sandık olması gerekiyor. Evet, burada sandığım var. Burada evet. Burayı anlamışsınızdır. Hiç anlatmaya bile gel geçmeden şu kaskı giyeceğim. Ya da kendime yeni kaskla miğfer yapacağım. Aslında kaskım var. Şeyim yok bakın. Şundan yok. Göstereyim ben.
Evet küçük hanım. Herkes
Ben onu ne yaptım lan? Az önce göbeğimdeydi ama koyayım.
Şimdi o kontesi nasıl bulacağız peki?
Şundan yapacağım. Ver bir tane daha.
Bir fikrim var. Sanırım ne olduğunu biliyorum.
Kim var çok arkadaşlar, hiç harcamaz. Yani ya survival ya hardcore. Ama genellikle hardcore yani. Ben hardcore dünya diyorum ona.
Yardımına ihtiyacımız var.
Aa. Nedir kırıyor çekeriz birazdan. Şimdi olmaz da. Of ya. Oha. Bedrock sürümünde bu var mı diyecektim. Bak. Şimdi arkadaş. Bir şey var aslında. Size. Bir şey olması gerekiyor.
Kızlar mutlu bayağı konuşursun.
Aha! Evet arkadaşlar, bu arada şeyler koymuştum. Ben yeni yeni mi hatırlıyorum diyorum. Bak burası da biliyorum. Sadakat var bunda. Yıldırım yönlendirmesi bir. Oha, ortaya bak amına koyayım. Kılıcın anasını s**. Bu arada o kılıçla arkadaşıma tek atarım bir de. Ben artık Netherite set olmak istiyorum. Yani bu kadar gelişmeden sonra Netherite set olacağım. Herhalde ben bu bunu bir on beşte çekmiştim. bir on beşte çektiğimden dolayı Netherite set yoktu o zamanlarda benim. bir on dokuza kadar Netherite setim olmamıştı.
Arkadaşlar kırılmış elmas blok koymayın yani. Utanmıyor musunuz? Abi elmas blokla karnı alaka. O kadar zenginim ki kar yerine elmas blok koyuyorum. Bu arada öyle isteyenler gerçekten like atabilir. Bu arada arkadaşlar benim mod paket şeyim yok. Mod paket pet yok. Akvaryum yaptım. Bir şeyden gördüm. TikTok'tan onu. Heykel Adal'dan gördüm. Ki artık netherite bulmalıyız. Ayrıca benim yemeğim var mı? Neden? Neden olmasın abi? Neden olmasın ya? Şunların yemeği neden olmasın ya? Neden? Olsun. Bir yandan bazıları bana şöyle bakacak. Orospu çocuğu ne yapıyorsun sen diyecek. Kesinlikle abi e, tavsiye ederim. Dünya bir de geç yükleniyor. Abi beş dakika kalmış ya. Ben modları kurup arkadaşlar gitmeden önce şeyimi de göstermek istedim. Ay ne oldu? Bunu da göstermek istedim. Oy ananı satayım. Onu hiç görmedim. Ö ölürsem video biter. Hakikaten ölürsem video biter. Ya bu konsept, bu konsept neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Ölürsem video biter.
Neyse
Abi bir vurmayın tamam, bir durun.
Çok uzun zaman önce yakınlarında kaybolmuştu.
Vurmayın bak, ölürsem video biter. Eşyalar gitmiyor. Oo. Gitseydi vallahi o, o şeyin var ya kafasından geçirdim. Modlarımızı kuralım. Ama
İnsan ki böyle yetenek öğrenecek zamanı kimse söylemiyor.
amacımız bu değil. Yani bu değil amacımız. Mod kurmak. Aa.
Bu gurur
Ben tam modu kurarsam boku yiyoruz.
Dağlardaki bir kasabada büyük babama ait bir malikane hatırlamadığınıza emin misiniz?
Boş ver amına koyayım ya.
Ee, şey...
Bu arada bazı kişilere oyuna gelirse ve hello yazarsa Sürümün
Çok özür dilerim Heidi.
Çok büyük bir çocuk sayesinde sonunda bu yaramaz mı yaramaz Caruso'yu yakalamayı başardım.
bir on dokuz baştan söyleyeyim. Bazıları gelip de hello yazarsa ona elmas itemlar vereceğim. Tamir basılı, dikenler uç basılı ve kendi zırhlarımdan ekstra vereceğim.
Üzere herkes Seni yaramaz köpek sevgili Leydim.
Kaplumbağa kaskı da vermeyi unutmayacağım.
Bu trene bir an önce binmek zorundayız.
Merak etmeyin arkadaşlar. Sunucuma gelerek siz de böyle şeyleri kazanabilirsiniz. Şu anda bu benim sunucum. Eski eskiden benim sunucumda mod yoktu. Şimdi kuracağım.
Şimdi tepsiyi önüme almam.
Eşya modu kurmayacağım. Yaratıcılığa kalmış o.
Doktor Beckman'ın sana bu mektup yazdığını hatırlıyorum sanırım.
Girelim.
İçin sağ ol Bayan Rottenmeier.
Eski tekstürü kurmayacağım tabii ki.
Tutuna hafızamın zayıf olduğu kesin.
Saçmalama oyun.
Muhtemelen şeker eksikliğinden.
Evet. Abi bak T N T modu kurmayacağım. Bazı gerizekalı, bakın size gerizekalı aranızdan birkaçına gerizekalı diyorum. Sunucuya gelip T N T patlatıyor. Elma modu kuracağım.
Hı?
Sword modu, Sword Sand More Sword.
Girin.
Nasılsın büyük baba?
Bunu kuracağım.
Hmm, aslını istersen çok daha iyiyim.
Bu bu bu
Gidenin sabah gizlice getirdiği leziz kek sayesinde diyebilirim.
<laughs> Madem daha iyisin, bugün parkta yürüyüşe gidelim mi? Ne dersin büyük baba?
Hmm, pek emin değilim.
Yok yok onu koymuyorum. Java U I koyacağım.
Doktor Eggman bu konuda ne der acaba?
Java Edition olmayanlar için Java U I
Ne zamandır doktoru
Hmm, haklısın.
koyuyorum. Gerçekten bakın sizin için neler yapıyorum görüyor musunuz? Lucky Block kurdum.
Biliyorsun, gidelim.
Diğer Lucky Block'lar çalışmıyor ama yani diğer Lucky Block'lar çalışmıyor diyorum ya ben size. Çalışmıyor evet.
Ama siz ne yapıyorsunuz Bayan Rottenmeier?
Bir tane Rainbow koyacağım
Tabii.
Bu şerefi neye borçluyuz?
tabii ki de.
Sana göz kulak olmam gerekiyor. Doktor Beckman'a bunu yapacağıma dair söz vermiştim.
Hmm.
King Kong'u eklemeyeceğim ya. Çok kolay bir boss gerçekten.
Nihayet ki bir sabah.
Tek attım ona.
İnsanın bacaklarını açabilmesi gibisi yok.
Master four'u koymayacağım. Oyundaki modları çalıştırmıyor o yüzden.
Büyük baba, sana göstermek istediğim bir şey var.
Herobrine'i koyacağım.
Çok güzeller, öyle değil mi?
Mükemmel.
Sonsuzluk eldiveni şu Marvel Avengers Infinity War'da geliyor. Kayıt et diyorum ve kaynak paketleri kayıt ediliyor diyor. Ve bir videomuzun daha sonuna geleceğiz
Öyle.
Hikaye anlattığında çok güzel bir vadide, dağın hemen eteğinde küçük bir kulübe varmış.
birazdan çünkü kaynak paketleri yüklüyor. Bu arada arkadaşlar yarın e, bağış iş yapmak için alışverişe gidebilirim.
Gururla durup her türlü hava koşuluna dayanıyormuş.
iki yüz T L'm olursa alışverişe gideceğim.
Hey Dini,
Bu arada sizin sayenizde on beş aboneden <laughs> on altı abone olduğumdan bir annem babam bana
Hayır, teşekkür ederim.
sana eşlik edeyim, tamam.
beş yüz T L veriyor. Neyse boş verin. Kendime soktum o lafları.
Belki ki
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Bay bay. Sizi çok ama çok kalbimle seviyorum. İyi günler dilerim. Bay bay.